Evet çocuklar, akşam eve gittiğinizde hangi programlara bakıyorsunuz? Ben Cemal hangi programlara bakıyorsun? Korkular, Neye bakıyorsun? Öcülere bakıyorsun. Korkunç filmlere bakıyorsun. Çok korkuyor musun? Ben, ben. Fatmacan sen? Kırık kalpler. Kırık kalpler. Birkan sen niye bakıyorsun? Tek Türkiye'ye bakıyor. Aycan? Adanalı'ya bakıyor. Adanalı Devran? Öğretmenim arkasına bakmam Peki büyü, ne olacaksın Devran? Polis. Polis olacaksın. Gonca? ölümsüz kahramanlara Ölümsüz kahramanlara bakıyorsun. Evet Emir Ali. Sen niye bakıyorsun? Polat'a Polat'a bakıyorsun. Oğlum bu yaşta Polat'a bak bak bak. İçeride sorun yaşarsın ha. Öğretmenim onun içine kahraman var mısın? <Sessizlik> <Sessizlik> 🎵🎵🎵